Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu haftanın yeni videosuyla karşınızdayım. Bu haftanın yeni videosunu alan Allah kahretsin dur. Burayı koyacağım ama neden durdurdum bilmiyorum. Hazırım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu haftanın videosuyla karşınızdayım. Bugün fark bulma oyunu oynuyoruz. Haftada bir video yayınlayacağımı söylemiş miydim? Söylememiştim arkadaşlar. O zaman açılırsa videoya geçelim. Amin inşallah. Aha, otuz birinci saniye. Sıç sıç. Arkadaşlar videoyu bugün geçemeyeceğiz galiba. Arkadaşlar ben girsin geliyorum. Yoksa bu bize girecek. otuz bir sıç sıç altmış iki. Yüklen abi. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun deyip geçiyoruz videomuza. Arkadaşlar bu arada şaka maka hani bu arada söylemek birazcık hoş olmadı ama bu videoyu pazar pazartesi izleyeceksiniz. Hayır hayır. Bu videoyu pazartesi izleyeceksiniz ama cuma günü şey yaptığım için hepinizin kandili mübarek olsun. Bu arada gördüm bak orada köşede e, altta yok. Hmm, sıcı sıcı. Şurada yok. Lan. Lan körüm. Kör Emre. Arkadaşlar. Kör Emre yazarsınız. Sevinmem, neden sevineyim? Kör oldum. Kör oldum. Heh, gördüm gördüm. Onu gördüm mü? Tamam. O kadar da kör, körüm. Kör değilim. Sıcı sıcı. Aha gördüm bak orada açılmış. Dayı dikkat et düşeceksin ha. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar. Ben Emre. Ben Emre.
Lan video bitecek lan, dur. Nerede lan bu? Göremiyoruz. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Yüz. Poh çıktı. Lan otuz bir artı otuz bir altmış iki. Yüz. Kör oldum arkadaşlar. Video bitmesin diye video için bunu yapıyorum. Bunu zaten göremezdim. Eyvallah bro. Tebrikler. Eyvallah. İlk gözüme çarpan şey hiçbir şey yok buradaymış. Onu da gördüm ben. Oo, çok çok. Bunun zekilikle ne alakası var ha? Arkadaşlar bu arada müjdeyi vermek istiyorum. Ülkede bin yüz sekizinci olmuşum. Eyvallah. Bir tane Karibu test diye bir tane. Belki siz de gördünüz. Kim bilir kim bilir. Şöyle isim geldi. Bizim ilimizden tek bizim okul girmiş ve ben birinci oldum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Tebrikleriniz için. Neyse. Tebrik etmediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar siz deyin, ben algılıyorum. Bak biri şu an dedi sanki bak. Dememiş. Kö sağır neyse. Arkadaşlar video bitti, görüşürüz. Heh. Onu nasıl görememişim? Emre kö kör, kör, kör müyüm lan? Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Like atmayan var, like atmayanlar var aranızda. Neden? Like yağmuru. Buraya like kar yağmış da like yağmur daha fazla yağıyor arkadaşlar, lütfen. Kışın gelsin ka k kar yapalım ki herkesin evine kar, her, evin, herkesin evine kar mı yağar? Sen bu kafayla nasıl birinci oldun? Neyse tebrik ediyorum evet. Ne, ne diyorum oğlum ben ya? Şunu bulayım ben.
Arkadaşlar gözünüz arkada kalsın arkadaşlar, ben bulamayacağım onu. Siz arkada bırakın, ben almaya gelirim. Rahatıma bakayım bari, video zaten böyle bitecek galiba. Neymiş, şurada bir tane kazığa oturmuş kazık varmıştır ki. Yine küçücük bir şeydir kesin, bak yine yaklaştırabiliyoruz değil mi onu? Şuralara bakmak istiyorum. Oralara değil, oralara değil, dur. Aslında oralarda olabilir de. Şöyle ben bir bakmak istiyorum. Aynı yere bakıp gidip de aynı yere bakmam mükemmel bir detay. Burada zaten bir şey yok. Dur ben şuraya bakmak istiyorum. Lan. Arkadaşlar harbi yanlışlıkla buldum. <laughs> Dedim ne oluyor? Şahlanıyor muyum? <laughs> Pardon, göğe mi yükseliyorum dedim.
Garanti B B V A emeklilikten çocuğuna beş
Hayır hayır. Arkadaşlar az kalsın koyuyorduk. Hop bak, baba takır takır yapmak istiyor. Ama yapabiliyor mu? Yapabiliyor mu? Yap ee, baba kör oldu. Baba ba babanı zin zingime sokayım. Nesquik. Değil mi lan? Hayır değilmiş. Kahve çek. O da değil. Ne lan? Neyse boş verin. Takmayın kafanıza arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Şimdi ben de size bir takacağım ha adam olun. Nerede lan şu gösterin. Yok kesin bıçak detaylarında bu arada. Ya da çatal üçlü şeydir. Bıçak. Au, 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 au. Uf, şunu göremeyenleri bileyim. Çok zekidir herhalde. Ben görememiştim ya o yüzden. Şimdi birazcık hastayım. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Burnum tıkanıyor kadar. Sabah kalkınca boğazım açıyor. Acıyor falan filan.
Onun dışında başka bir şey yok diyeceğim ve zaten başka bir şey de olmasın. Yoksa Covid sanarlar, yanına yaklaşmazlar. Sınıf söyledik. Kalırım. Arkadaşlar video uzun mu olsun? Evet olsun. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ben çok önemli bir şey demem gerekiyor. Ben kör oldum. Heh, tamam tamam olmamışım arkadaşlar. Olmamışım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an evde küçük yan komşu var. Allah belanızı versin. Gidin lan şu evden. Harbi yeter lan, gidin. Yapıştınız bizim eve. Harbi gidin lan. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Şuradaki waffle'ın üzerindeki delikler dikkatimi çekiyor. Delik mi böcek mi? Göze gösteremiyorum da bak. Waffle da değil lan, o ne diyorum? Waffle. O ne lan? Dur adını unuttum. Neyse adını unutmaya boş verin. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Arkadaşlar galiba ben kör oldum. Olur arada böyle şeyler arkadaşlar. Olsun be Emre. Sen bu vatan için çok şey yaptın. Evet çok. Çok. Aşırı. Arkadaşlar yeter artık kör oldum kör oldum deyip durmayacağım arkadaşlar, tamam. Yeter. İşin <laughs> çıktı yani. Lan ben kör, bir daha kör kelimesini kullanırsam videoyu bitiyorum. Bak kör kelimesini duyar duymaz videoyu kapatıyorum. Bunlar sayılmaz ama. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var demeyeceğim tabii ki de. Kankiler ben bulamadım. Arkadaşlar, buralar, agalar. Gözümün önünde bir şeyse harbi ben Ne su, su daha mı az, Allah Allah. Su diyorum, o kırmızı şey ne lan? O ne lan? O ne lan? Lan o ne? Gizli saklımız olmasın arkadaşlar, lütfen söyleyin. Şöyle yapalım bakalım. Nerede atalım? Onun arkasındaki mü- müzik de gerici arkadaş. Oğlum yeter lan, bu ne? Hı, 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 hı. Sus lan göbek. Göbekli Tepe. Arkadaşlar yarım saatimizi buna, bunda harcadığımız için şimdi e, kör diyorum ve videoyu kapatmak zorunda istiyorum. Arkadaşlar artık videoyu kapatalım. Evet. Arkadaşlar sizi bu videoda bir gram da olsa güldürebilirsem like atın, ama güldüremediysem de like atın arkadaşlar. Like adamdır gerisi neyse. Ee, like atın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayanları görüyorum ben şu an. Kamera var sizin elinizde, bak odanızda. Ee, oda, odada mı izliyorsunuz artık? Nerede izliyorsunuz? otuz bir, altmış iki, altmış dokuz, elli iki. <clears throat> Ben bunu video dışı bulmayacağım tabii ki de arkadaşlar. Direkt kapatacağım. Başka bir oyun oynamaya geçeceğim. Sinirim bozuldu. Benim bir tane oyunum var. Hatta göstereyim mi? Bak dur. Bak şu, bak şu oyuna bak. Bak Turu futbol yazıyor arkadaşlar. Kendi ülkenizi yönetiyorsunuz. Kendi ülkeniz değil de ülke futbol takımınızı yönetiyorsunuz. İşte bir tane seçiyorsunuz. Öyle bir şeyler işte arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Neyse yapmayacağım. Bu sizlerden artık sıkıldım. otuz bir bay bay. otuz bir.